Nevşehir'de Kapadokya'ya özgü tüf kayalar içine oyulmuş farklı boyutlarda bin üç yüz yirmi bir soğuk hava deposu bulunuyor. Depolar hem yeni hasat dönemine kadar ülkenin patates ihtiyacını karşılıyor hem de yeni sezonda ekilecek tohumların muhafazasında kullanılıyor.
Bu doğal soğuk hava depolarımızda yıllık olarak yaklaşık iki milyon ton patates depolanmaktadır. Bu depolanan patateslerin iki yüz elli bin tonu tohumluk patatestir.
Patates tohumları doğal yapı nedeniyle ihtiyaç duyduğu nem ve ısıya sahip ortamda çürüme, küflenme ve çillenme olmadan dokuz ay kalabiliyor. Depolardaki muhafaza sürecinin ardından mahzenlerden alınan tohumlar işçilerin sıra sıra dizildiği bantlara dökülüyor ve bozulma meydana gelmiş olanlar ayıklanıyor.
Depolarımıza gelen tohumluk patatesler İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzce kontrol edip sertifikalandırılmaktadır. Sertifikalandırılan tohumluk patatesler Aralık ayından başlamak üzere Haziran ayına kadar patates dikim alanlarına sevki gerçekleştirilmektedir. Bugün itibariyle kayadan oyma doğal soğuk hava depolarımızda yüz on bin ton tohumluk patatesimiz mevcuttur.
Yeraltı doğal soğuk hava depolarında muhafaza edilen tohumluk patatesler sadece Nevşehir değil, patates ekimi yapılan diğer bütün yörelere gönderiliyor.
Tohum sevkiyatlarına başladık. Ee, erkenci bölge e, dediğimiz işte Adana, Ödemiş bölgeleri tamamlandı sayılır. Şu anda e, iç batı Afyon bölgesinde tohum sevkiyatlarımız devam etmektedir.